Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu çıkışı, yani söylem değiştirmesi Türkiye'nin Batı ile ilişkilerini nasıl değiştirecek? Yani biraz ilk başta çünkü Dışişleri Bakanı da çok fazla temasları oldu farklı ülkelerle arabulucu olmak yönünde, ama oradan da ne Batı'dan ne de Orta Doğu'dan herhangi bir ülkeden çok da bir destek gelmedi Türkiye'nin arabuluculuğuna dair. Siz nasıl yorumluyorsunuz bu değişikliği?
Ben şaşırtıcı buluyorum doğrusu. Çünkü netice itibariyle bugün bütün dünyanın bir biçimde taraf olduğu bir ihtilaf söz konusu. Kan dökülüyor ve Türkiye tabii bunun hem coğrafi olarak hem tarihi olarak en yakından izleyen ülkelerden biri. Bugüne kadar bu sorunun çıktığı ilk günden itibaren Türkiye olaya serin kanlı yaklaştı. Hükümet evet İsrail'in hunharlığını en çarpıcı biçimde vurgulayan ülke ve aynı zamanda onun yöneticisi olan Recep Tayyip Erdoğan bu ifadeleri tarihe geçirdi zamanında. Ama garantörlüğe bile talip olacak bir ülke konumundan da kendisini uzaklaştırmadı. Çünkü garantör biz olalım ve böyle bir sistem getirilsin dediğiniz zaman bu taraflar arasında kabul edilebilir bir konum siz için olması gerekiyor. Dolayısıyla biraz daha dikkatli bir dilli bugüne kadar sürdürdü iktidar. Aynı şekilde dediğiniz gibi Dışişleri Bakanı çeşitli temaslarında o dile uygun davranışlar içerisindeydi, söylem içerisindeydi. Şimdi birdenbire Cumhurbaşkanı Erdoğan Hamas'ı dünyanın tanımladığından çok farklı, hatta Türkiye'nin bile daha önce tanımladığından çok farklı bir tanıma kavuşturdu. Kurtuluş mücadelesi veren bir mücahitler grubu olarak onları tanımladı. Dolayısıyla da 7 Ekim günü Gazze'den çıkarak karşısına gelenlerle çatışmaya giren ve 100'den fazla Yahudi'yi rehin olarak alan bir örgütün kurtuluş savaşçısı olduğunu kayıtlara geçirmiş oldu. Ben onun için bunu şaşırtıcı buluyorum bu dili. Sadece söylem olarak da değil, bir de eylemi var. Yarın yapılacak olan Büyük Filistin mitingi. Dolayısıyla bunu söylem çerçevesinde de bırakmadı Cumhurbaşkanı. Cumhur İttifakı'nın bütün paylaşanlarını, siyasi partileri orada temsil edilecek şekilde davet eden bir miting düzenleme kararı verdiler.
Dolayısıyla ben doğrusu o güne kadar, yani evvelsi güne kadar yürütülen politikaların birdenbire tersine çevrilmesi olarak görüyorum ve bunu biraz şaşırtıcı buluyorum. Yani netice itibariyle bizim bilmediğimiz tabii temaslardan alınan bazı sonuçlar olabilir. Garantörlük konusu ilgi duymadığı için bundan rahatsızlık duyulmuş olabilir. Arabuluculuk konusunda Türkiye kendisini ön plana attı ama Hamas konusunda temasları daha yakın götüren ülke Katar oldu. Biliyoruz ki bazı rehinelerin tesliminde Katar'ın aracılık yaptığı ortada.
Evet.
O bakımdan belki bunlardan kaynaklanan, belki de hala durmayan bir kan dökümüne devam ettiren bir ülke olarak İsrail'i tanımlamasından kaynaklanan, belki de batılı ülkelerin liderlerinin oraya gidip İsrail'den yana tavır almalarının kendisinde yarattığı bir rahatsızlığı dışa vuran böyle bir söylemi benimsedi. Ben tabii bu burada kalacak mı? Yarın yapılacak olan mitingde atılacak sloganlar nereye kadar gidecek?
Miting, evet.
Bu sloganlardan sonra Türkiye'nin tavrı Batı'ya karşı değişecek mi? Çünkü netice itibariyle eğer bir ihtilafın tarafı haline kendinizi dönüştürüyorsanız bir uluslararası planda, o durumda bunun sonuçlarının da önceden hesap etmeniz gerekir. Biz ekonomik olarak sıkıntıda olan bir ülkeyiz ve bunun ortadan kaldırılması için çeşitli temaslar içerisinde olan bir ekonomi bürokrasisi ve siyaseti var. Bunun karşısında olan, yani tarafı olan, yardım beklediğimiz, yatırım beklediğimiz ülkeler genellikle batılı ülkeler, bir de Orta Doğu'daki ülkeler. Orta Doğu'daki ülkelere baktığımızda işte mesela Birleşik Arap Emirlikleri. Birleşik Arap Emirlikleri Hamas'ın can düşmanı konumunda olan bir ülke şu anda. Mısır'la iyileşmeye çalışıyoruz. Hamas aslında Müslüman kardeşlerin Filistin'deki uzantısı. Müslüman kardeşler üyesi olmak Mısır'da idam cezasıyla yargılanabilecek olan bir suç halinde tanımlanıyor. Suudi Arabistan'da aynı şekilde. Bütün bunları düşündüğüm zaman biraz karmaşık bir ortama kendimizi sokmuş durumdayız.
İç kamuoyuna yönelik bir söylem olabilir mi?
Şimdi iç kamuoyuna baktığınız zaman yani tabii insanlarımız büyük feveran halinde ve Filistin konusu bizim tarihsel olarak çok yakından ilgilendiğimiz bir konu. Baktığımız zaman şimdi mesela Yahudiler için Holocaust denen bir olay var. Yani Nazilerin zulmü milyonlarca Yahudinin hayatını kaybetmesine sebep olan bir vahşetle ifade ediliyor. Bunun adı da Holocaust. Soykırım.
Bizim tarihimizde de bize travma veren Haçlı seferleri var. Yani Yahudilerin Holocaust'u anlaşılıyor da Haçlı seferlerinin Türk psikolojisi üzerindeki etkisi hiç dile getirilmiyor. Çünkü gerçekten biz de kendi tarihimizle bu Haçlı seferleri konusunun yarattığı travmayı doğru değerlendirecek durumda değiliz. Değerlendirmiyoruz. O bakımdan tarihsel olarak çok yakından ilgilendiğimiz, dini açıdan da Kudüs işte İslam'ın en önemli tarihi açıdan, dini açıdan değerli bir yer. O bakımdan da baktığınızda işte Hazreti Peygamber İsra olayında Kudüs'e gidiyor ve biz onu Miraç kandillerinde hep kutluyoruz bu olayı. Buna baktığımız zaman yani Filistin bizim için başka ülkeler nasıl anlıyorsa Filistin'i veya İsrail'i bizim için çok daha farklı anlama sahip. Mesela hep konuşulan işte Türkiye ilk tanıyan ülkelerden biri İsrail'i diye, doğrudur. Ama tanırken bu Filistin davasına sahip çıkma, bakınız 1948 yılında, yani daha Cumhuriyet Halk Partisi tek başına iktidardayken bile tanıma gerekçesi olarak meclise sunulan fezlekede Filistin davasına sahip çıkma anlamına gelecek ifadeler var. Bunun için biz İsrail'i tanıyoruz deniliyor. Sonrasına baktığımızda mesela 12 Eylül'ü yapanlar askeri bir kadro. O sırada İsrail'in yanlış davranışlar içerisine girmeye başladığı bir dönem. İlter Türkmen o zaman Dışişleri Bakanı ve İsrail'le Türkiye'nin temsilciliklerini büyükelçilik düzeyinden başkatip düzeyine indirme kararını askerler veriyorlar o dönemde. Yani Türkiye geçmiş dönemlerde de İsrail-Filistin ihtilafında hep Filistin'in yanında, İsrail'e karşı mesafeli durmuş olan bir ülke. Tanıdığı için, resmen tanıdığı için bunun görevi bir görev kabul ediyor Filistin konusunda. O bakımdan baktığımızda bugünün bu olayına biraz daha bence serin kanlı yaklaşmakta yarar var. Ve ben yarın yapılacak olan bu mitingin, bugün onu yazdım. Keşke 100. yılı kutlama mitingine dönüştürülüp içinde Gazze konusunun da Filistin davası konusunun da ele alınabildiği bir zeminde yapılması ve mümkün olduğu kadar da orada atılacak sloganların belli sınırlar içerisinde kalması gerektiği konusundaki görüşlerimi açıklamış oldum.
Peki Türkiye'nin Batı ile ilişkilerini nasıl değiştirir bu söylemler?
Yani bu şu anda biz Batı'nın söyleminin tam karşısında bir söylemi kabul etmiş durumdayız. Şimdi Batı tabii Türkiye'ye baktığı zaman 20 yılı aşan uzun süreli bir iktidarı görüyor. Ve onun en önemli temsilcisi de şu anda Cumhurbaşkanı olan Tayyip Erdoğan.
Onun geçmişte de böyle çıkışlar yaptığı biliniyor. Yani Filistin konusunda ne kadar duyarlı olduğu çok açık. Ama yine Sayın Erdoğan'ın bu 20 yıllık süre içerisinde bir söylediğiyle çok aşırı bir şey söylediği zaman ondan kolayca başka bir söylemi de benimseyebildiğini de biliyorlar. Dolayısıyla bugün bu yapılan açıklamaların ve bir mitinge dönüşen eylemin geçici olabileceğini de muhtemelen düşünüyorlardır. Bugünün bu verilen feveranla toplumda, çünkü Türk toplumu Filistin'de yaşanan bu fecaati kabullenmekte zorlanıyor. Buna birinin sahip çıkması lazım. Kim sahip çıkacak? Elbette siyasi iktidar sahip çıkacak. Bu şekilde yorumlayacaklardır diye düşünüyorum. Ama bu kalıcılığa dönüşürse ve sınırları çok aşan bir takım ifadelerle desteklenecekse, nitekim siyasi iktidarın en önemli unsurlarından birisi ortağı sayılan Milliyetçi Hareket Partisi, onun lideri Devlet Bahçeli, o Tayyip Erdoğan'dan da daha ötede şeyler ifade ediyor. Son açıklamalarına baktığınız zaman.
Evet.
Ona yakın bir takım siyasi kadrolardan gelen isimler de İsrail'i biz çok kısa zamanda şöyle yaparız, böyle yaparız tarzında açıklamalarda bulunanlar da olduğunu işitiyoruz. Dolayısıyla yani bu söylemler belli sınırlar içerisinde kalırsa Tayyip Erdoğan'ın ifadelerinin ben daha fazla Türkiye karşıtlığına yol açacak şekilde yorumlanmayabileceğini düşünürüm.
Hı hı.
Ama bu kalıcı bir söyleme ve kalıcı bir politikaya dönüşürse elbette batılı ülkeler zaten Türkiye konusunda biliyoruz ki ön yargılılar ve hani biz daha iyi bir ülkeye, daha müreffeh bir ülkeye, daha rahat insanların yaşayabildiği bir ülkeye dönüşürsek belki bundan da fazla mutlu olmayacakları hissini zaman zaman verecek tarzda davranıyorlar. Bu olayı da o konudaki kanaatlerinin ve davranış tarzlarının, politikalarının doğrulanması olarak yorumlayacaklardır.